Maalesef ki sevdiklerimizi kaybetmek zorunda kalabiliyoruz. Bu çok acı ama bir gerçek. Kaybeden yakınları olanlara Allah'tan rahmet ve sabır diliyorum. Fakat bu çalışmayı hazırlamak zorundaydım. Babalarını kaybetmiş birkaç arkadaşım psikolojikman biraz kırgın, dökük olduğunu bana bildirdi ve bu çalışmayı rica ettiler. Sevdiklerimizi kaybettiğimiz zaman çektiğimiz acılar, o yas dönemi ve sonrasındaki özlem dönemimiz, bunlar sevdiklerimizin ruh parçacıklarının bizim omurgamızda birikmesine neden olur. Ve bu hem enerji bedenimizde hem fiziksel bedenimizde ciddi rahatsızlıklar ortaya çıkartır. Hayat kalitemiz maalesef ki fazlasıyla düşer. Şimdi bu çalışmak için hazırlığımızı yapacağız. Başlamadan önce üç dört defa burnumuzdan derin nefes alıp ağzımızdan üfleyerek vereceğiz. Bir mum üfler gibi. Burnumuzdan aldık. Mumu üfler gibi ağzımızdan verdik. Şimdi üç defa bunu yapıyoruz. Gözlerimiz kapalı. Şimdi kocaman bir kamp ateşi var ve biz onun kenarındayız. Ve başlıyoruz. Bugün anladım ki ben babamın gidişini kabullenememişim. Onu ışığa gönderememişim. Ona ve kendime acı çektirmişim. Bugün bunun farkına vardım ve bu yası bugün sonlandırmaya, bu yükten kurtulmaya, yaralarımı iyileştirmeye ve seni uğurlamaya niyet ediyorum. Şimdi babanız karşınızda. Ona ne söylemek istersiniz? Sevginizi, özleminizi, hasretinizi ya da kırgınlığınız ve kızgınlığınız varsa onları, içinizden ne geliyorsa ama ne geliyorsa hepsini boşaltın. Ben buradayım. Siz yüzleşmenizi yapın. Sarılmak istiyorsanız sarılın. Haykırmak istiyorsanız haykırın. Onu çok sevdiğinizi söylemek istiyorsanız söyleyin. Ağlamak istiyorsanız sakın kendinizi tutmayın. Zaten bu çalışmamızın amacı içimizi boşaltmak.
O da size bir şeyler söylemek isteyebilir. Lütfen onun da bir şeyler söylemesine izin verin. Evet. Seni çok seviyorum deyin. Eğer vedalaşmanız bitmediyse burada durdurun. Vedalaşmaya devam edin. Tekrar videoyu devam edin. Canım babacığım, yıllarca senin yasını tutarak sana acı çektirdiğimi ve döktüğüm her gözyaşında senin gözünü arkada bıraktığımı, bu durumdan dolayı da senin yükselmediğini, ışığa ulaşamadığını yeni fark ettim. Bunun için senden çok özür diliyorum. Lütfen beni affet. Benim babam olduğun için, bana varlığını hissettirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum ve şimdi sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki özlem, hasret, yarım kalmışlık, yetim, öksüzlük hissini ve çaresizlik gibi tüm negatif duyguları ateşe atıyorum. Tam bu noktada sırtınızda kocaman bir siyah çuval olduğunu ve bu çuvalı yanınızda olan ateşin ortasına bıraktığını görün. Ve o çuvalın tutuştuğunu, yandığını, çıtırdadığını izleyin. Yanıyor, yanıyor. İyice yanıp yok olana kadar izleyin. Küçülüyor, yandıkça küçülüyor. Simsiyah, simsiyah dumanlar çıkıyor. Evet. Tamamen yanıyor. Tamamen yanıyor. Ve yandı, küçüldü, küçüldü. Senden ayrı olmak ve bu yas sana da bana da zarar veriyor. Bu nedenle ben artık bu yası sonlandırıyorum. Bu asla seni unuttuğum anlamına gelmiyor. Sen benim için hep özeldin. Hep de özel kalacaksın. Ben de bir gün ışığa kavuştuğumda beni orada karşılayacağını, tekrar sana sarılacağımı, ellerini tutup kokunu, varlığını hissedeceğimi çok iyi biliyorum. Fakat şimdi o zamana kadar sana elveda demek, seni ışığa uğurlamak zorundayım. Canım babacığım. Sana veda etmeyi, seni toprağa vermeyi, kabullenmeyi ve seni ışığa yollamayı kabul ediyorum.
O gün gelene kadar elveda diyorum. Canım babacığım, seni çok seviyorum. Ve babanıza sarılın, ayrılın. Onun gökyüzüne doğru yükseldiğini, ışık şeklinde yükseldiğini, yükseldiğini, huzur bulduğunu hissedin. Ve şimdi ayaklarınız yere bassın. Bu çok önemli. Evet, tekrarlayın lütfen benimle. Omurgamda yıllarca taşıdığım babamın ruh kalıntılarını ışığa doğru gönderiyorum. Yalnızlık, çaresizlik, kimsesizlik, yetim, öksüzlük, özlem duygularının olumsuz etkilerini boynumdan, omzumdan, kollarımdan, ellerimden, sırtımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan tamamen toprağa akıp gitmesine izin veriyorum. Seni ve kendimi özgür bırakıyorum canım babacığım. Şimdi vücudunuzdan böyle simsiyah zift gibi bir sıvının toprağa doğru aktığını, aktığını hissedin. Toprağa doğru gidiyor. Gidiyor, akıyor. Ayaklarda karıncalanma olabilir. Eğer bu durum yaşanıyorsa çalışmamız başarılı oluyor demektir. Ve şimdi tekrar. Omurgamda yıllarca taşıdığım babamın ruh kalıntılarını ışığa doğru gönderiyorum. Yalnızlık, çaresizlik, kimsesizlik, yetimlik, özlem duygularının olumsuz etkilerini boynumdan, omzumdan, kollarımdan, ellerimden, sırtımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan tamamen toprağa akıp gitmesine izin veriyorum. Kendimi özgür bırakıyorum. Akıyor simsiyah zift gibi. Akmaya devam ediyor. Ve son kez bunu üç kez yapmamız önemli. Omurgamda yıllarca taşıdığım babamın ruh kalıntılarını ışığa doğru gönderiyorum. Yalnızlık, çaresizlik, kimsesizlik, yetimlik, özlem duygularının olumsuz etkilerini boynumdan, omzumdan, kollarımdan, ellerimden, sırtımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan tamamen toprağa akıp gitmesine izin veriyorum. Seni ve kendimi özgür bırakıyorum. Seni çok seviyorum canım babacığım.